Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yoğurtlu karnabahar yapacağım. Malzemelerim karnabahar, şöyle küçük bir parça limon, bir diş sarımsak, pul biber, tereyağı ve yoğurdumuz var. İlk başta karnabaharları haşlayacağım. Evet arkadaşlar, suyu kaynatıyoruz tencerede. Limon ve karnabaharı ekliyorum. Karnabaharları yumuşayana kadar pişiriyorum. Karnabaharların şöyle yaprakları vardı. Birkaç tane de onlardan ekliyorum. Onları da ziyan etmiyoruz, pişiriyoruz. Evet, şöyle bir kere karıştıralım. Evet, karnabaharları yumuşayana kadar pişiriyoruz. Karnabaharlara bakıyorum. Yumuşamış. Altını kapatıyorum. Şimdi süzeceğim karnabaharları. Üzerinden soğuk su geçireceğim. Süzerken soğuk sudan geçirdim. Şoklama yaptım. Haşlarken içine limon atmamın nedeni karnabaharların beyaz olması içinde. Evet, şimdi soğumaya bırakıyorum. Karnabaharlarımız soğurken biz sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Yoğurdumuza tuz atıyorum. Bir diş sarımsağımız vardı. Sarımsağı rendeliyorum. İster rendeleyin, isterseniz ezin. Ben sade yoğurttan yapıyorum. Severseniz mayonez de ekleyebilirsiniz. İsterseniz biraz süzme yoğurt da ekleyebilirsiniz. Tuz ve sarımsağımızı ekledik. Şimdi bir kase yoğurdu çırpıyoruz. Evet, sarımsaklı yoğurdumuz da hazır. Onu da bir kenarda bekletiyorum. Karnabaharlarımız soğusun. Tereyağı ve pul biber en üstüne yakacağız. Bütün malzemeyi birleştireceğiz. Evet, ben şimdi sosumuzu hazırlıyorum. Bir kaşık tereyağı ekledim tavamıza. Tereyağı sevmiyorsanız zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Evet, tereyağı eridi. Şimdi toz biber ekleyeceğim. Dilediğiniz kadar pul biberi ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir tatlı kaşığı ekliyorum. Çok pul biberleri yakmadan altını kapatıyorum. Evet, şimdi bütün malzemelerim hazır. Şimdi hepsini birleştireceğiz. Karnabaharları kabıma da koyuyorum.
Karnabaharları kabıma koydum. Şöyle büyük kalanları bıçakla birkaç parçaya bölüyorum. Evet, şimdi biraz tuz ekliyorum. Tuz ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, şimdi sarımsaklı yoğurdu üzerine döküyorum. Şöyle hafif karıştıralım. Her tarafına yoğurt değsin. Gayet sağlıklı bir salata. Evet, şimdi pul biberle tereyağı yakmıştık. Şimdi onları kaşıkla üzerine gezdiriyorum. Görüntüsü bile iştah açıcı arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Evet. İsterseniz dereotu ve maydanozla yeşillendirebilirsiniz üstünü şu şekilde. Az miktarda seviyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ben yeşilliği çok sevdiğim için eklemeyi tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, yoğurtlu karnabahar salatamız hazır. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.